Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün size çengelli iğnenin ikili modelini göstereceğim. Çengelli iğnemiz her zamanki gibi şu şekilde. Uçları kesik. Hemen şimdi yaprağını yapılmasıyla başlıyorum. Arkadaşlar daha önce oyanın altını kıvırdım. Şimdi size göstereceğim nasıl yapıldığını. Şimdi 4 tane gelince 5.'den yaprağına başlıyorum. Buraya bir minik kirpik koyuyorum. Sonra aynı noktaya tekrar azıcık yukarıda bırakarak ipi bağlıyorum. İşte bu şekilde. Sonra tekrar iniyorum. Yine bu şekil. Harika bir model arkadaşlar. Çok hoş. Düz yazmalarda çok güzel görüneceğine eminim. Renkli de güzel göründü. Bu model çok ses getirdi. Tekrar çekmek istedim. Bu sefer ikilisini çekmek istedim. İnşallah üçüncüsünü üçlü olarak çekerim. Ve çok beğeniliyor arkadaşlar. Şimdi aynı şekilde devam ediyorum. Sizlere göstermeden önce ön bir çalışma yapmıştım. İşte bu şekilde ikilisi. Çok hoş ve çok güzel. Şimdi birlikte yapacağız ve göreceğiz ne kadar güzel olduğunu. Şimdi üçüncü yapraktayım. Alt kirpiğini minik bırakıyorum. Üstteki şu bıraktığım model iyi görünsün diye. Alttakini uzun bırakırsanız üstteki model görünmez. Arkadaşlar kanalıma abone olmadıysanız abone olabilirsiniz. Ücretsizdir. Memnun olurum. Yorum yapabilirsiniz. Öneride bulunabilirsiniz. Bu beni mutlu eder. Şimdi beşinciye geliyorum. Ben 5 tane yaprak koymayı tercih ettim. Sizler nasıl beğenirseniz o şekilde koyabilirsiniz. Şimdi iplik bağlama yerindeyim. İpini kesiyorum.
İpi takıp geliyorum arkadaşlar. Şimdi iplik bağlama yerinde nasıl eklenir? Aynı yere tekrar bağlıyorum. Önceden bağladığım ipin üzerinde olacak bağladığınız şu şekilde. Üzerinde bağlamanız lazım, yoksa çözülür. Tekrar buraya küçük bir kirpik ve sonra üzerine bağlıyorum. Şimdi buradaki ipi kesiyorum. Eklenmemiş gibi görünüyor arkadaşlar. Ek yeri kaybolmuş oluyor. Şu yakına götüreyim. İşte bu şekilde. Şimdi çiçeğin oluşumuna gidiyorum. 4 tane düz zürafa işleyerek gidiyoruz arkadaşlar. Şimdi 5. de duruyorum ve geriye geliyorum. Şimdi tekrar buraya kirpik koyuyorum. Bunu kısa değil uzun koyuyorum arkadaşlar. Çünkü çiçeklerin kökü biraz daha sağlam olması gerekiyor. İşte bu şekilde. Şimdi tekrar bir tane daha. İkili çiçek olduğu için buraya iki tane kirpik koyuyorum. Ve bunların üzerine iki tane çiçek koyacağım arkadaşlar. Şimdi bu şekilde görünmesi lazım. Şimdi ileriye 4 tane gidiliyor ve aradaki beşli yaprak başlıyor. Ben şimdi bunu bırakayım. Çengelli iğne modeline geçeyim. İpi tutuyorum arkadaşlar şu şekil üstten. Buraya 12 defa ip sarıyorum ve şurada uçtan tutuyorum. Şu ikisinden de tuttum. İpiniz dolanabilir. İğneyi çevirerek ipi düze alabilirsiniz. Şimdi en alttan iğneyi takıyorum ve iki defa doluyorum ve yavaşça çekiyorum.
Düzelterek sıkılaştırıyorum. Şimdi bu fiyongu burada yaptığımız bir tane dalın üzerine iğneyi oradan geçirerek monte edeceğim. Tekrar iki defa doluyorum arkadaşlar, sağlam olması için. Oraya küçük bir kirpik bırakıyorum şu şekilde. Sonra tekrar bir tane daha. İsterseniz tek kirpik bırakabilirsiniz. Kendi zevkinize kalmış bir durum. Ben ikili yapmayı tercih ettim. İşte bu şekilde. Şimdi ipini keseceğim ve tutuyorum. Şu uçtan yavaşça çekiyorum. Birinci fiyongumuz tamamdır. Fazlalık ipini de kestiğimiz zaman işlem tamamdır. Gelelim ikinci renge. Renklerin biraz zıt olmasına dikkat ettim. Çünkü çok karışık bir renk yazma var. Buraya doluyorum. 12'li, 13'lü, 14'lü nasıl isterseniz, daha dolgun isterseniz daha fazla dolayın. Şimdi bu şekilde alttan iğneyi takıyorum ve iki defa dolayıp, çok basit arkadaşlar ve çok güzel oluyor. Çok fazla beğenildi. Sipariş aldı. Şimdi bu fiyongumuzu diğerinin yanına bağlıyorum. Tekrar bu şekilde. Şimdi ipi öbür tarafa atıp üstten iki defa doluyorum. Şurada oluşan ipi oraya küçük bir kirpik olarak koyuyorum. Ve aynı işlemi bir daha şimdi bağladım. Sıkıca bağladınız mı tamamdır. Şimdi fiyongumu tutuyorum ve iğneyi hafifçe sıkarak oradan çıkarıyorum. Üzerine tohum konulmamış hali bu şekil. Tohum konulmuş hali şu şekil arkadaşlar. İsterseniz tohumu da koyayım hemen. Hemen tohumunu da koyayım, göstereyim size. Üzerine tohum değil de küçük çiçek de yapabilirsiniz. Ben tohum çalışmasını çok seviyorum. O yüzden tohum koymayı tercih ettim. Yani tamamen tercih meselesi, çiçeklerin üzerine koymak istediğiniz durum.
Buraya koyduğumuz iki tane kirpiğin üzerine tohum koyuyoruz arkadaşlar. Aynen bu şekilde. Bazen aksilik çıkabiliyor. Sabır lütfen. Sonra tekrar şimdi bunu kesiyoruz. Lacivertine de koyayım tohumu ve örnek tamamlanmış olsun. İnşallah güzel anlatabilmişimdir. Güzel sunum yapmak, güzel anlatmak iyi bir şey ama bazen anlatamayabiliyor insan. Neyse bu şekilde. Bazen heyecandan değişik şeyler de söyleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Kusuruma bakmayın yanlış bir şey söylersem. Efendim işte bu şekilde. Şimdi şöyle göstereyim. Arkadan bu şekil. Bir de önden göstereyim. Efendim önden de bu şekilde güzel görünüyor arkadaşlar. Harika. Videolarımı seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.